Selamlar gençler, tamı tamına dört yıldır aktif olan rollercoin sisteminin merdiven altı çakması yaratıldı. Haydi bir sistemi inceleyelim. Rollercoin'i Türkiye'ye ilk tanıtan insanlardan biri olarak sizlerin karşısına çıkmıştım. Yaklaşık üç dört yıl önce sizlere rollercoin sistemini tanıtmıştım. Şimdi yeni bir mail geldi bana. Bazı arkadaşlar bana ulaştı ve çok benzeri bir sistemin tekrardan açıldığını söylediler. Bu arada rollercoin hala devam ediyor arkadaşlar. Para kazandırtmaya da devam ediyor. Sizlere ben yaklaşık üç dört yıl önce YouTube'a ne zaman başladıysam o zaman sizlere tanıtmıştım. O günden bugüne kadar da hala ödemelerini yapıyor. Ben sizlere muhtemelen birkaç ay sonra da tekrardan rollercoin videosu da çekeceğim arkadaşlar. Bunu da duyurusunu sizlere yapayım. Ancak gelen mesajda Rollercoin'in birebir çakmasının yapıldığını söylediler. Ben de incelemek istedim. Hatta biraz da detaylarına da baktım. Şimdi bu videoda sizlere sistemi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Ama öncelikle de birkaç tane duyuru yapayım sizlere. Bu videomuzda da bir çekiliş var. Her zaman her hafta sizlere bir çekiliş yapıyorum. Yorumlar kısmına oyun oyna para kazan, ücretsiz para kazan tarzında bir yorum yazdığınızda ve ne kadar çok like ve yorum sayısı da gelirse de o kadar miktarda Tron veya T L hediyesi yapıyorum. Atıyorum like ve yorum sayısı yüzün üzerinde gelirse de bu sefer iki kişiye bölüştürüyorum arkadaşlar. Yani çekilişe katılmak çok kolay ve iyi miktarda da kazanç elde edebiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir şekilde yapmanız gereken tek şey yorumlar kısmına yorum atmak ve like butonuna basmak. Şimdi sistemimize geçecek olursak açıklama kısmına link bırakıyorum. Sistemimizin ismi limercoin diye geçiyor arkadaşlar. Birebir Rollercoin'in çakması. Ana sayfası o şekilde durmuyor ancak hesaba giriş yaptığınızda oha birebir aynısı diyeceksiniz. Çünkü ben de o şekilde tepki verdim arkadaşlar. Hatta orada zaten tabletten de görebilirsiniz. Birebir aynısının çakmasını yapmışlar. Peki sistem ödemesini yapıyor mu? Bunu aslında biz de tam bilmiyoruz. Çünkü sistemin açılması daha bir hafta gibi bir süre oldu arkadaşlar. Çok yeni bir sistem. Aynı şekilde biz buradan ücretsiz bir şekilde oyun oynayıp para kazanacağız. İstersek de yatırım yaparak miners'lardan para kazanacağız. Bu videoda sizlere tamamen ücretsiz bir şekilde para kazanma yöntemini göstereceğim. Ancak isteyen arkadaşlar da istediği şekilde yatırım yapabilir. Bu tamamen size kalmış arkadaşlar. İlerleyen aylarda ben buranın tekrardan videosunu mutlaka çekeceğim arkadaşlar. Çünkü ben de merak ediyorum. Peki yatırım yapacak mıyım? Ben de emin değilim. Hani bunu zaten önceden sizlere söyleyeyim. Şimdi sisteme bir giriş yapalım, içeriden devam edelim. Sisteme kayıt olması çok kolay. Bu yüzden kayıt olma aşamasını sizlere göstermedim arkadaşlar. E-posta, kullanıcı adı ve şifre bununla sisteme kayıt oluyorsunuz. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Şimdi ana sayfamıza geldiğimizde abi hatta Rollercoin'de bir açayım. Şu an bu ekran rollercoin ekranı, bu oyun ise limercoin arkadaşlar. Birebir aynısının çakmasını yapmışlar. Burada da görebilirsiniz. Daha doğrusu şöyle diyebiliriz. Rollercoin'in ilk versiyonunu yapmışlar arkadaşlar. Hatta şöyle sol tarafta yine aynı şekilde panelimiz var. Üst tarafta coin var. Ana menümüzde üst taraf ön sayfamızda da makineleri koyabileceğimiz bir oda bulunuyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan peki nasıl para kazanıyoruz? Rollercoin'de bir kapatalım. Üst tarafta oyun kısmı var arkadaşlar. Oyun kısmına geldiğimizde biz burada oyunları oynayarak ücretsiz bir şekilde coin kazanabiliyoruz. Daha doğrusu madencilik hızı kazanıyoruz ve sonrasında da para kazanabiliyoruz. Bir tane oyunu şöyle bir bakalım. Hatta oyunlar bile aynı mı kontrol edelim. iki bin kırk sekiz oyunu vardı. Bu iki oyunda da bulunuyor arkadaşlar. Nasıl? Aynen coinlere tıklıyoruz. Bu arada birebir aynısı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Sadece görünümünü biraz değiştirmişler. Peki sistem ne kadar güvenilir? Bu da dediğim gibi çok fazla güvenilir değil arkadaşlar. Çünkü yeni bir sistem. Ödeme yapar mı yapmaz mı şu anda kimse bilmiyor. Sistemde şu anda iki tane de para kazanma yöntemi var. Biri limercoin yani kendi coinleri. İkincisi ise Bitcoin arkadaşlar. Ekstra bir coin bulunmuyor. Sadece ikisiyle para kazanabiliyorsunuz. Şöyle oyunumuzda bir yandan konuşurken tamamlamak istiyorum. Hemen bunu da bir tamamlayalım. Oyunu tamamladık. iki yüz point verdi. Get Power tuşuna bastığımızda şu anda bildiğin Rollercoin'in aynısını oynuyorum ya. dört yıl sonra tekrardan sanki versiyon biri oynuyormuşum gibi geldi bana. Gördüğünüz gibi bana buradan power verdi. Home tuşuna bir gidelim. Burada oyunları oynadıkça power güç kazanıyorsunuz arkadaşlar. Kazandığınız güçlerle Bitcoin veyahut da limercoin kazanıyorsunuz. Bunu nasıl ayarlıyorsunuz? Alt tarafta power kısmı var. Ben buradan şu anda limercoin kazanmak istiyorum. Bunu Bitcoin'e dönüştürmedim. Ancak siz isterseniz buradan Bitcoin kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar kazandığınızda burada yazıyor arkadaşlar. Blok ödülleridir. Benim toplam kazancımdır. Hepsi burada görebiliyorsunuz. Ancak ben buradan arkadaşlar Bitcoin değil limercoin kazanmak istiyorum. Sebebini de zaten sizlere göstereceğim. Bu arada şu çok güzel. Ne kadar kazanacağım da burada yazıyor arkadaşlar ve kaç dakikada bir kazandığımda burada aynı şekilde belirtmişler. Ne kadar çok oyun oynarsanız o kadar çok miktarda kazanç elde edebiliyorsunuz. Bu dediğim gibi yine Bitcoin'de de kazanç elde etme sistemi bulunuyor. Şimdi neden limercoin'le kazanıyorum? Onu da şöyle göstereyim. Market kısmına geldiğimizde buradan satın alabileceğimiz makinelerdir, raflardır. Bunları limercoin'le satın alabiliyoruz arkadaşlar. Burada da görebilirsiniz. elli beş limercoin, kırk dört limercoin veyahut da on beşe kadar da, hatta on Limer, hatta diyorum ki bir Limercoin'e kadar da miktarlar bulunuyor arkadaşlar. Bunları satın alabilirsiniz. Bunları satın aldığınızda bunlar kalıcı oluyor arkadaşlar. Aynı Rollercoin'de birebir aynı. Üstüne tıkladığımızda da buradaki özelliklerini belirtmişler arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha fazla geliştirebilirler mi? Geliştirebilirler. Çünkü önü çok açık. Rollercoin buraya telif atar mı? Atabilir. Onu da hiç bilemeyiz arkadaşlar. Sistemden para çekme ise şu anda limercoin'le aktif değil. Ancak Bitcoin'de çekim işlemi yapabiliyorsunuz. İstersen para yükleme de buradan Bitcoin'de yapabiliyorsunuz. Şöyle get adres butonuna basıyorsunuz. Buraya size bir Bitcoin adresi veriyor. Kendi FaucetPay'dır, Binance cüzdanınızdır. Nereyi kullanıyorsanız isterseniz parayı buradan yükleme işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen size kalmış. Ben herhangi bir şekilde de tavsiye vermiyorum. Sadece sistemin yeni olduğunu ve sizlere de tanıtımını yapıyorum. Sistemi kullanacak mıyım? Belki bir süre boyunca deneyeceğim arkadaşlar. Kullanmayı da düşünüyorum. Çok ilerleyen zamanda da belki sistemden paralar kazanmaya da başlayabiliriz. Bunu da sizlere duyurusunu yapayım. Şu an dediğim gibi daha çok yeni ve taze bir sistem. İlerleyen zamanda da ne olacağını bilmeyiz. Ancak deneyen arkadaşlar olursa da yorumlar kısmına ekstra olarak mutlaka yazsınlar arkadaşlar. Güvenebilir misiniz? Bu da dediğim gibi yine tamamen size kalmış. Sistem ve videomuz bu kadardı. Daha fazla limercoin videosu istiyorsanız da yorumlar kısmına mutlaka yazın. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.